Tamam abi, saat 06.45 ve alarm telefonu zıplattı, kamera zaten açık. Gözlerim tam da bu halde. Hemen kalktım, yüzümü yıkadım, kahvaltı tabağında klasik peynir zeytin. Şimdi okul servisiyle trafik içindeyiz, İstanbul sabahı, sıkışıklık, camdan dışarı bakınca herkes uykulu. Ders zili 08.30'da çaldı, matematik hocası tahtada, sınıf yine gürültülü. Teneffüste kantine indik, simit ayran, arkadaşlarla hızlı muhabbet, biri geçen gün fen sınavında patlamış. Şu an çıkıştayım, saat 16 sur, okuldan eve yürürken ayaklarım koptu ama kamera elimde, detay kaçmaz. Eve geldim, çanta fırlatıldı, hızlı bir atıştırmalık ve spor çantasını toparlıyorum, salon yolunda tempom yüksek, ağırlıklarla savaşıyorum, okul sonrası enerji şart. Spor bitince WhatsApp grubu alevlendi, akşam halı saha. Arkadaşlarımla buluştuk, ayakkabılar soluğu sahada aldı, 5'e 5 maç, gollerde kamerayı çevirip kutlama. Hava kararıyor, ter içinde eve dönüş, duştan sonra bir tabak makarna, çok açım. Odaya geçip telefonumu şarja taktım, biraz sosyal medya turu, bir iki gülücük, hazırlanıp yatağa devrildim. Bugün tam gaz geçti, siz de buradaydınız. Eğer bu tarz vloglar hoşunuza gidiyorsa hemen beğenin, abone olun, yorum bırakın. Yarın yine dolu bir gün olacak, görüşmek üzere.